Ya Rabbi ölüyorum, şahit ol. Sana kul olmaya adayım Allah'ım. Üstümü başımı yırttılar. Hazreti Muhammed'e şikayet ediyorum bu askerleri.
Sen al amca.
Senin Beytullah'ına sahip çıkmıyor bu askerler. Ya Habiballah, şahit ol. Meleklerin şahit olsun. Ya Rab, Veysel Karani Hazretlerine sancağı verdin Habibim. Bunlar inkar ediyorlar. Pir Abdülkadir Geylani Hazretlerine verdin. Bunlar sancağı inkar ediyorlar. En son aradaki mübarek abilerimi bilmiyorum. En son Ya Rabbi Faik Baba'ya verdin görevi inkar ediyorlar.
Zaten çıktı ya. Gerek yok.
Hacı Baran Efendim'e gideceğim, bırakmıyorlar. Ya Rabbi canımı al. Eşhedü en la ilahe illallah. Jandarmalar beni öldürdü. Burada duyanlar ey şahit olun. Muhammeden Resulullah. Al al.
Nefes alıyor, kafanızı yormayın.
Tam bir tiyatrocu ya.
Geliyor. Şimdi gelecek. yüz on iki gelecek.
Ambulans gelsin ya. Nereye gitti lan ambulanslar ya?
Gittik, çağırmaya gittik ondan.
La ölmemiş.
Ölmedi ya.
Hani öldüydü?
Ölmemiş.
Ölmemiş.
Ölmemiş ya. Bizden dalga geçiyormuş ya.
Vurma vurma, kaburgamı kırıyor.
Tamam hadi ben kaburganı kırmıyorum hadi.
Ambulans çağırın bir ne ya
Bir Müslüman görüyor değil mi yaptığı zulmü?
Tabi tabi görüyoruz hadi.
Kamera da görüyor.
Kaç Müslüman görüyor hepsi şahit abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen birsin.
Yasin.
Yok yok sus lan. Sus. Oğlum devlet misiniz lan? Devlet var. Durun dinleyin bak ne yap.